maça geçiş yapacağız. Karşılaşma başladı. Alt koridorda ufak bir pusu. Diğer tarafa baktığımız zaman da ormanda 3 kişi başlayacak bir Frosty Zone ekibi görüyoruz. Bakalım Asherim Neo Killer ikilisi burada güzel bir başlangıç yapabilecek mi? Umnalat ve Lost Funny'yi ufak tuzağıyla sıkıntıya uğratabilecek mi? Orta koridorda sakin sakin başladı mücadele. Saroz biraz daha minyonlardan ziyade rakibe odaklanmış durumda. Alt koridorda hemen yine Lost Funny'e çok yüksek bir hasar. Lost Funny sıçrasını atmak zorunda kaldı. Skor gelecek mi? Yetmedi, tutuştur. Tutuştur yetmedi burada. Lost Funny hayatta kaldı ve Neo Killer da çok fazla hasar yiyor. Neo Killer'ın hala şifa artısı var, bunu unutmayalım. Güzel başladı maça yine. Bu noktada Killers Kingdom. Ortada da Yasuo'nun üstün olduğunu görüyoruz. Tabi Lost Funny burada <laughs> Musibet iksiriyle başladığı için biraz daha avantajlı oldu. Yukarıda Vance'den güzel takas ama Lulianov cevabı verdi hemen. Alacakaranlık perdesi tabi Lulianov'a büyük avantaj getiriyor. Vancy tutturamadı kanca atışını ama seviye farkını elinden geldiğince kullanmaya çalışıyor. Seviye farkı ona bir avantaj getirmedi. Evet, Çolak ormanda kırmızı güçlendirmesini aldı. Maç tabii sakin başladı. Şu an çok fazla söyleyecek bir şey yok. Ama baktığımız zaman Çolak'ın bir şeyler denediğini görüyoruz. Karşı ormanı talan etmeye başladı o da.
Yukarıda Vance'den biraz daha ekstra hasar.
Bir
Yalnız kuleden bir hasar yedi Vance'i. Luliano bu noktada rakibinin üzerine gidemedi. Çolak geliyor şimdi ama Çolak burada yeterli hasar çıkaramayacak. Bir hasar da o yedi kuleden. Çevik silah yeteneği minyona çarpınca burada Akali'nin istediği hasarı çıkaramadı oradan. Yukarı bir baskın ama bu baskından skor gelmeyecek. Aşağıda şimdi yine devam ediyor mücadele. Burada şimdi bir deneme geldi. Güzel de bir deneme baktığımız zaman ama zarif uçuş o noktada yine skor getirmeyecek. Ortada şimdi bir takas. Saroz biraz fazla hasar aldı. Cry da buraya geldi ama Saroz hemen minyonların arkasına geçmeyi başardı. Oraya ziyarette bulunan bir Vancy var. Güzel örümcek inişi. Cry kaçmaya çalışıyor. Çok yüksek bir hasar. Cry oradan uzaklaştı. Eşirim hemen takım arkadaşının arkasına kaçıyor bu arada bu noktada. Şimdi Neo Killer ölmek üzereydi ama Neo Killer o da sıçrasını kullanıyor son anda. Burada savaş dansı yeteneği Eşirim'in çok büyük katkıda bulundu Neo Killer'ın hayatta kalmasına. Şimdi şansını deniyor. Eşirim bir kere daha. Eşirim Lost Funny'yi düşürecek gibi görünüyor. Eşirim güzel oyun. Işınlan geldi. Savaş dansıyla kaçmaya çalışıyor şimdi ama güzel bir yetenek Ummalat'tan ve Ummalat'ın o yeteneğiyle beraber Luliano skoru aldı. Luliano 2'de 2. Luliano Çolak'ı da koruyor. Çolak'ın sıçrası yok ama hızlı tetiği var. Luliano bir ışınlanla yine 2-0 başladı maça. Saroz da ortada sıkıntı çekiyor şu anda. Yasuo gayet iyi başladı mücadeleye ama Saroz'un tabi seviye avantajı var. Lucian'ı kötü pozisyonda yakalarsa güzel bir ulti ile skor alabilir bir anda. Lost Funny şu ana kadar tutturdu deşen okları. Şöyle seviyelere bakmak gerekirse Lost Funny'nin birazcık daha önde olduğunu görüyoruz seviyede. Çok azıcık. Yalnız orta koridorda Saroz acayip bir seviye farkı atmış durumda. Onu da söylemek isterim. Ben şu anda kendim kontrol ediyorum ve Saroz 7. seviye olmak üzere. Ejder'i almaya çalışan bir Cry var. Cry bu arada çok fazla hasar yedi ama Ejder'i almayı başarıyor. Takım arkadaşı Umnalat'ın yardımıyla birlikte.
Hafif bir avantaj getirdi bu tabi. Baktığımız zaman sağ tarafa. Evet, 8 dakika geride kaldı. İlk kapışma gerçekleşecek ormancılar arasında. Cry burada çok güzel avantaj yakaladı. Arkadan gelen içindeki alev yeterli olmuyor. Şimdi sis perdesinde kaldı Cry. Hemen o noktada arkadan gelen Deşenok. Yetmiyor. Yetmiyor Deşenok skor almaya. Çolak biraz zorluk çekti burada. Eşrim'in yardımına ihtiyaç duydu. Çarpı da yok. Eşrim'le birlikte kırmızıyı alacak şimdi. Lulianov yine maça iyi başladı. Şöyle bir altın farkına baktığımız zaman Lulianov'un yine 500 altın önde olduğunu görüyoruz. Şimdi aşağıya gelen bir baskın var. Cry oraya geldi. Minyon dalgası da güzel noktadaydı ama yeterli olmadı Cry'ın bu baskını. Kule altı denemesi gerçekleşmeyecek. İki takımın da biraz daha fazla şey denediğini görüyoruz şu an. Bir ulti denemesi şimdi Lost Funny'den. Eşrim'e odaklandı ama pek de gerçekçi bir deneme değildi. Şimdi Eşrim çok fazla hasar yemişti. Savaş dansıyla geri çıktı. Sıçrası var Neo Killer'ın ama deneyebilecek kadar yaklaşmadı. Yaklaşamadı. Lost Funny her şeyini kaybetti bu noktada. Yine Eşrim'den güzel oyun. Cry ile Çolak her an ormanda karşı karşıya gelebilir. Yukarıda Vancy elinden geldiğince takasa girmeye devam ediyor. Şimdi Lulianov alacakaranlık perdesini açtı ve Lulianov çok yüksek hasar. Birebir de skor gelecek mi? Evet, geldi. Diğer tarafta birebir skor daha göreceğiz gibi görünüyor. Evet, Saroz da orada skoru aldı. Ve burada da çok güzel bir deşenok. Rakibinin canının az olmasını çok iyi değerlendirdi Lost Funny. Her yerde skor çıktı bir anda. Şimdi Cry Saroz'a yetişecek. Kuleden de hasar yedi Saroz. Aşağıda Lost Funny'yi görüyoruz. Ortada Saroz kaçmayı başardı. Çolak orada bekliyordu.
Barış.
Mücadele iyice heyecanlanmaya, hızlanmaya başladı artık. Yukarı baktığımızda da güzel bir üstünlüğü var Lulyanov'un. Şu an 800 altın önde. Vance tabi minyonda eşit kalmayı başardı ama Lulyanov'un orada çıkardığı skorlar onu çok büyük bir üstünlükle maça getirdi.
Hesaplandı.
Bu arada ormandan gelen Cry kötü yakalanıyor. Burada çıkabileceğini zannetmiyorum Cry'ın dedim ama sıçrayla beraber evet skor almayı başardı Çolak. Lulyanov da geri çıkmak zorunda gibi görünüyor şu anda ama yani her an şansını deneyebilirdi. Denemedi. Lulyanov'un ne yapacağı belli olmaz. Ortada şimdi Yasuo, Saroz'la yaptığı birebir. Saroz'un ultisi var. Saroz şimdi ultiyi kullandı. Yüksekte bir hasar çıkardı. Sıçrayla beraber Saroz skoru alıyor.
Sessizliğin işini iyiye karıştırıyor.
Yasuo'nun canını yakmaya devam ediyor Saroz.
İyi avcıların ölü avcılar asla değil.
2-0-1. Ulti açtı şimdi Eşrim. Orada yakaladı Lost Funny dediğim anda aslında beklediği gibi olmadı. Burada devam edecekler mi? Devam edecek gibi görünüyorlar. Zarif uçuş bir kere daha gelecek. Bu arada yukarıda da bir pozisyon var. Burada kule altında skor almayı başardılar. Aşağıdan skor haberi şimdi geliyor. Birebirlik bir değişim. Bir tarafta Xayah, diğer tarafta Karma aldı skoru. Şimdi Neo Killer Umlalat'ın üzerine gidecek mi diye baktım. Hayır, tam tersine Umlalat Neo Killer'ın üzerine gitti.
Beklemek kazancı arttırır.
Ormanda Cry'dan hızlı bir hamle.
İtibar ettiğim tek değer.
Hemen ejderi alacak. Yukarıda da ilk kuleyi almaya çalışan bir Vance vardı ama Vance kötü yakalanacak gibi duruyor burada. Vance Lulyanov'la takasa girdi. Sıçrayı attı duvardan şimdi. Lulyanov da onun peşinden gitmeye çalıştı ama olmadı. Vance burada kaçmayı başarıyor. Diğer taraftan ikinci ejderi de alan taraf Frosty Zone.
Evet. Ormanda Kray'la Umnalat şimdi Lost Funny ile birlikte kırmızı güçlendirmeyi çalmayı planlamış gibi görünüyordu ama orada sıkışacaklarını hissedip vazgeçtiler.
Yıkım.
Bence zorlayabilirlerdi. Çok sıkışacak gibi değillerdi. Saroz'dan güzel bir totem. Yalnız yandan şimdi Luliano geliyor. Saroz kötü yakalandı. Saroz'un üzerinde tutuştur var. Kendi ultisini kendi üzerine attı Saroz ve düşmesi kaçınılmazdı. Işınlan geliyor şimdi. Vance burada. Yasuo'nun üzerine odaklandı. Ultiyi de kullandı. Yasuo'yu alıyor Vance. Güzel oyun Vance'den. Vance bir kere daha rakibin üzerine odaklanacak gibi. Burada canelliklerini topladı. Çolak'ın gelmesini bekledi. Kanca atışını bekliyor ama Lulianov üzerine gitti bir an için Vance'nin. Şimdi tekrar geri çıkacak. Eşrim arkada. Kray'la mücadelesi hemen savaş dansıyla takım arkadaşına kaçıyor. Hem Camille hem de Akali güçlenmeye devam ediyor. Ulti kötü bir deneme. Lost Funny yakalasa bile kule altında olan birisine ulti denedi.
Darbe. Yıkım.
Evet, mücadele zaman zaman yavaşlıyor, zaman zaman hızlanıyor.
Sabırdır.
Yani herhangi bir tempo kontrolü yok gibi maçta.
Koruma.
Daha çok birebir skorlar görüyoruz. Planlı takım savaşları yerine. Evet, 15 dakika geride kaldı artık. 15. dakikanın da bittiğini göreceğiz 5 saniye sonra. Altın farkı 1500 civarı. Bu 1500'lük altın farkının baktığımız zaman o bu arada alt koridorda bir takas.
Asla yıl.
Şimdi Çolak oradaydı. Ultisinde denedi, yeterli olmadı. Evet, altın farkının en büyük bölümü orta koridorda Saroz'un açtığı farktan geliyor. Onu söyleyecektim. 1000 altınlık bir fark açmış durumda Saroz. Yukarıda yine Vance 3 maç içerisinde ilk kez öne geçtiği maç bu maç oldu Vance'nin. Ormanda da Çolak önde. Gayet iyi durumda şu anda Killers Kingdom.
Yalnız kötü yakalanan bir Lulianov var orada. Ulti de geldi. Lulianov alacakaranlık perdesinde olmasına rağmen kaçamıyor. Lulianov'a oyun oynatmıyorlar bu maçta.
Değil, yeterler.
Akali ile istediklerini yapamadı Lulianov. Vance yukarıdan takımının ikinci kulesini de alacak. Önce orta koridor kulesi alınmıştı. Şimdi yukarıdaki kule alındı. Killers Kingdom geçen maçtan sonra çok daha ciddi oynamaya başlamış gibi görünüyor.
Sadece korkaklar kaçar.
Lulianov'un da güçlenmesine izin vermedikleri her an onlar için avantaj. Orta koridorda Yasuo yine skoruyla ölümü arasında 3 fark var. Her maç o 3 farkı gördük Yasuo'da. Şimdi Vance'den bir deneme geliyor orada. Umlaut'un üzerine gitti. Eşirim'dan çok iyi ulti. Önce Cray'ın üzerine odaklandı Vance ama Eşirim zor durumda. Arkadan Neo Killer yaklaşıyor. Vance bir kere daha burada kanca atışını bekliyor. 3 saniye var. Kanca atışıyla beraber içeri girdi. 2 skor birden gelecek burada. Hatta üçüncüsü de geliyor çünkü Vance'in ultisi var. Alt koridoru yok ettiler bir kere daha. Bir kere daha alt koridor yok oldu. Farkı iyice açıyorlar. İyice tek taraflı bir maç olmaya doğru gidiyor bu. Geride kalan iki maç gayet maçın sonuna kadar eşit gitmişti. Son takım savaşlarıyla belirlenmişti ama bu maç şu ana kadar Killers Kingdom'ın tek taraflı oyunuyla devam ediyor.
Yıkım. Yıkım.
Ulti geldi bu arada Saroz'dan, yandan Çolak da geliyor ve Yasuo'yu bir kere daha yakaladılar. Saroz yine pozisyonu yarattı orada. Yalnız şimdi güzel koza Cry Saroz'u düşürmeyi başaracak gibi görünüyor kuleden gelen vuruşla birlikte. Saroz'un oradan kaçması mümkün olmadı. Ve Elis'in de evet sıçrasını aldılar. Bunu da işaretliyorlar zaten. Orianna'nın iki yeteneği de gitti. En azından ufak bir teselli oldu bu noktada Frosty Zone takımı için. Bu sırada ejderlerde de 2-1'lik bir durum var. Onu da söyleyelim. Frosty Zone takımı bir daha bir bulut ejderi aldı. Diğer tarafta Killers Kingdom bir okyanus ejderi aldı ve 4 okyanus ejderli okyanus ruhu çok çok güçlü. Ama oyunun oraya kadar kalacağını zannetmiyorum. Eğer Killers Kingdom böyle oynamaya devam ederse.
Şimdi aşağıda bir ulti geliyor. Lost Funny'yi kurtarmak istiyorlar ve şu ana kadar bunu başarmış gibi görünüyorlar. Ulti de geldi Neo Killer'dan. Neo Killer çok fazla hasar aldı burada bu arada. Lost Funny agresif oynamaya devam ediyor çünkü Neo Killer'ın canının az olduğunun farkında. Sıçra da geldi Neo Killer'dan. Şimdi kötü durumda kalan bir Eshirim. Eshirim oradan çıkabilecek mi? Son anda sıçrayı attı Eshirim. Son anda sıçrayı attı. Bu takası net biçimde kazanan taraf tabii ki Frosty Zone oluyor. Ama karşılığında alameti verdiler. Alameti de Çolak aldı. Çolak şu ana kadar 3-0-1 oynuyor. Ormandan hızlı bir biçimde nehirden orta koridora yönelen bir üçlü var şimdi. Çolak mavi güçlendirmeyi aldı.
Yıkım.
Yine ormancısı maviyi alan bir orta koridor.
Yıkım.
Saroz gözler yaşlı. Yani Saroz'un 3 maçta gördüğü mavi güçlendirme sayısı gerçekten çok çok az. Neredeyse hepsini alıyor Çolak. Luliano güçlenmeye çalışıyor ama şu ana kadar dediğim gibi ona oyun oynatmadılar. Bir de Vance'nin 5-1-2 olduğunu unutmayalım. Bir altın farkına bakalım. Vance 1000 altına kadar yükseltti o farkı, neredeyse 900 altın fark var şu anda. Ormanda 1000 altınlık fark Çolak'tan. Orta koridorda şu anda 1300 1000, pardon özür diliyorum, 1800 altınlık fark Saroz'dan. Bu arada ortada şimdi Eşirim savaşı başlattı. Orada arka tarafta iki kişi yakaladı. Güzel de bir ulti geldi Çolak'tan ama iyi cevap Yasuo'dan. Vancy ortalığı dağıtmaya geldi. Vancy şimdi orada ilk skoru almayı başardı. Yasuo son anda kaçtı. Vancy bir kere daha kanca atışını bekliyor. Ama içeri giren bir Luliano var. Luliano 4 kişinin arasında biraz zor pozisyonda kalmış olabilir derken Saroz'u katletti Luliano. Ve arka tarafta da Neo Killer'ın skoru geliyor. Şimdi Vancy bir kere daha bekleme sürelerinin gelmesiyle beraber denemelerine başladı ama orada Luliano'nun üzerine kanca atışını tutturamadı. Luliano burayı dağıtabilir şimdi. Çolak'ın hasarı yetecek mi? Neo Killer'ın hasarı yetecek mi? Neo Killer'ın hasarı yetti. Yasuo'ya karşı birebir ve Neo Killer Yasuo'yu da aldı son anda Eşirim'in yardımıyla. Hayatta kalan tek oyuncu Luliano şimdi. Ve Luliano da uzaklara gitti. Aslında Luliano burada 4-5 tane skor bile alabilirdi ama işte ufak detaylar savaşın sonucunu belirledi ve çok daha az isim kaybetti Killers Kingdom.
Fark edemedin galiba.
Gerek Neo Killer'ın ultisi, gerek Çolak'ın çok az canla kaçmış olması burada savaşın seyrini değiştiren şeyler oldu ve Lulianov da en azından oradan iki skor çıkardı. Biraz daha güçlendi. Elinde bıçağını da görüyoruz. O bıçağı, daha doğrusu bıçakları her an <laughs> birilerini saplamaya hazır. Bekliyor. Üçüncü ejderi almak istiyorlar. Ejder'e doğru yöneldiler. Yandan Vance geliyor. Bakalım bu noktada kim daha iyi takım savaşı çıkaracak? Bu çok kritik çünkü. Yandan alameti orta koridora açtı bu arada Çolak. Alameti orta koridora götürüyor. İkinci bir tehdidi de hissettirecek burada. Ejder'e başlamıştı Cry ama yeterli olacak mı acaba?
Sabır herhangi bir erdem değil, yegane erdemdir.
Yandan şimdi evet, herhangi bir tehdit gelmeden bu ejderi de aldılar. İki tane okyanus ejderi gerçekten çok güçlü. Her 5 saniyede eksik can giderek daha da fazla yenilenecek artık.
Asla yıl.
Yalnız arkadan Vance savaşı başlattı şimdi. İçeride çok kötü yakalanan 3 isim birden var. Yok ettiler rakibi, yok ettiler. Luliano geliyor arkadan ama onun ne katkısı olacak bilemiyorum. Alacakaranlık perdesinden de çıktı. Luliano'yu yakaladılar şimdi ve Luliano da skor alamadan düştü burada. Arkada hayatta kalan tek isim Cry.
Sadece korkaklar kaçar.
Ve Cry'ın arkada yakalanmasıyla birlikte hemen Baron'a gidiyorlar. 4 kişiyi birden kestiler. Sadece Cry kaldı hayatta. Onun da çalması çok zor.
Hassasiyet ustalığın göstergesidir.
Buradan maçın dönmesi de gerçekten zor görünüyor. Yani 1-7-2 Lucian, 1-5-2 Varus. Takımın taşıyıcıları bu noktada çok geride kaldı. Asher'ım müthiş bir oyun oynuyor şu ana kadar. Takım savaşlarını çok iyi başlatıyor. Her maçta çok iyi yaptı bu işi. Ortada Neo Killer. Şimdi şansını deniyor. Güzel de bir ulti. 1'e 2 pozisyon. Bitkinliğe rağmen ilk kill'i aldı. Ve Asher'ım yine yetişti oraya. Hemen sıçrayla kaçtı Umnalat. Neo Killer artık o kadar öndeki ve önde olduğunun o kadar farkında ki Lost Funny ve Umnalat'ı 1'e 2 gördüğü gibi üzerlerine atladı.
Yani oyunun kontrolü tamamen Killers Kingdom'da. Ve maç buradan itibaren artık Killers Kingdom'un ne zaman bitireceğine bakıyor gibi görünüyor. Daha 25. dakikada altın farkı 10.000'e kadar yaklaştı ve ilk kez final serisinde bu kadar yakın bir bu kadar uzak bir maç izliyoruz. Bu kadar yüksek bir altın farkı izliyoruz. Çok güzel ulti! İnanılmaz bir combo! Wombo combo! İnanılmaz bir ulti! Saros o kadar iyi gördü ki rakibi, o kadar iyi gördü ki maçı bitiren hamle oldu bu. Ve FŞL'de bile çok nadiren gördüğümüz bir komboyu gördük burada. Müthiş bir oyun Saros'dan. Ve çok iyi tamamladı Çolak. Saros, Çolak ikilisi rakibe FF verdirdi burada.